Dün e, akşam altı sıralarında ben e, Özlem fırınına pide almaya gelirken bu iki konteynerin çevresinde Atatürk posteri elimde görüldüğü şekilde çerçeveli, e, İstiklal Marşı, Atatürk'ün gençliğe hitabesi, e, birçok vecize yazılı, çerçeveli ve içi her iki e, konteynerde dolu bir şekilde camları kırılmış, çerçeveleri kırılmıştı. Sağlam olanlarından üç beş parçayı kurtardık. Onu da buradaki esnaf arkadaşlara verdim. Bir tanesini de kendim götürdüm. Ee, durum beni çok etkiledi.
Nereden atıldığı yönünde bilginiz var mı?
Nereden atıldığı konusunda ben görmedim. Ancak çevredeki e, kameraları takip ediyorum. E, ancak e, sosyal medyada paylaştım. Paylaştığım e, yazılar içerisinde birçok öğrenci, hemen Adem Tolunay Anadolu Lisesi'nin öğrencilerinden de bana destekler çıktı. Bu çerçeveleri okulda kendilerinin gördüklerini, bunların son üç gün içerisinde yerlerinden alınıp daha modern resimler asılacağını orada yazıyorlar. Ben de oradan bilgi sahibi oldum.
iki üç yıl gibi önce e, aynı şekilde bu çöp kutusunun çevresine Atatürk resimleri, gençliğe hitabe e, ve diğer İstiklal Marşı atılmıştı. Ben de çevresinde bulundum. Bu durumdan çok rahatsız oldum. E, onla, onları alıp getirip yönetim odasımızda değerlendirdik. Burada bunlar e, daha önceden yoktu. Oradan çöp kutusunun çevresinden alarak getirip taktık.